Tonguç senle beraber yayınımız başladı. Türk Titan hoş geldin diyorum sana. Ne Türk Titan Allah'ım yarabbim. <laughs> Evet hoş geldin. Nidasızlar, Zeynep.
Ahmet Dikmen ayağıma basma.
Harikasınız gerçekten. Herkes yerlerine geçsin arkadaşlar. Kenan Yücel, Miraç Efe, Yılmaz Karahasan, Karahan özür dilerim.
Orhan Kör'ün bilişim videosu izlemiş hocam. Sizin en sevdiğiniz şey bilişim mi?
Herkes yerlerine olsun. Arkadaşlar ister yatarak, ister kayarak, ister oturarak, ister not alarak hiç fark etmez. Arazi ölçme birimlerini sizinle beraber yapacağız. Ev okulumuza muhteşem bir şekilde dersimiz başlıyor. Arazi ölçme birimlerinden ar dediğimiz, dekar dediğimiz ve hektar dediğimiz alanlara ölçülerine bakacağız.
Zil çalacak mıyız hocam?
Dönüme bakacağız Tonguç evladım benim. Ve bunları birbirine çevirmeye bakacağız Tonguç evladım benim. Ve evet zilimizi bir çalalım Tonguç evladım benim. Zilimizi çalalım. Bir dakika hemen göstereyim. Evet oraya ve evet hemen zil. Evet Tonguç stüdyomuza geri döndük. Tünaydın diyorum sana.
Tünaydın.
Senle beraber muhteşem bir soru çözümü yapacağız. Bu arada Tonguç Eren benim, hemen bu dersi WhatsApp'ta paylaş Tonguç Eren benim. WhatsApp'ta paylaştığın zaman hem sınıf grubunda hem annenle paylaştığın zaman diğer arkadaşlarınla faydalansın. Unutma, çok önemli, çok güzel dersler anlatıyoruz sana. Bunlardan herkes faydalansın diyoruz. Ve senle beraber unutma Tonguç Eren benim. Bak öğün yayınlarının sayfa 277-280 arasını açabilirsin. Yani öğün yayınlarını aldın. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı bu. 277 ve 280 arasını seninle beraber yapacağız. Tonguç Eren benim. Hemen buradan başlayacağız. Bunları yapacağız seninle beraber ve aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı kitabı olan arkadaşlarımız da sayfa 187 ve 189 arasını ve ikinci kitaptan da 304-308 arasını yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu dersi mutlaka WhatsApp'ta paylaşın. Hadi bakalım şimdi. Tonguç Eren benim, arazi ölçme birimleri nelerdir biliyor musun? Ardır, ardır. Arazinin arı alıyoruz aslında. Bak arazi kelimesinin arını alıyoruz. Arazi dediğimiz şey ne biliyor musun? Mesela tarla bir arazidir Tonguç Eren.
Ben arazi olmak istiyorum hocam.
Hayır, okuldan arazi olmak, hani okul araziye kaçmak gibi aslında gerçekten de. Tarla bir arazidir. Mesela evin kurulu olduğu yer arazi ne kadar? Mesela ne bileyim işte bu çiftlik arazidir aslında gibi gibi düşünün. Arazi ardır. Dekar da olabilir Tonguç Eren Bey. Bir de hektar oluyor. 3 tane birim kullanıyoruz biz. Tonguç Eren Bey, unutma, çok basit bir mantık var burada aslında. Ben eğer bir şöyle bir basamaklandırma yaparsam en yukarıda Tonguç Eren benim hektar var. Sonrasında dekar var ve ben dekarı böyle DAA diye yazıyorum. Sonrasında Tonguç Eren benim R var. Bu da A yazıyor. A diye yazıyorum. Bunu ben bir dağ gibi görüyorum Tonguç'um. Hektar, dekar ve ar şeklinde. Bu en aşağıda Tonguç'um. Eğer ben yukarı doğru çıkarsam Tonguç evladım benim ne yapmam gerekiyor? Her bir basamakta bölü 10 yapmam gerekiyor. Aşağı doğru inersem de her bir basamakta çarpı 10 yapmam gerekiyor. Mantığı bu aslında. Şimdi mesela bir arazi ölçme biriminde bak bakalım.
O zaman yukarı doğru çıkıyorken ne yapıyorum? 10 ile bölüyorum, aşağı doğru inerken 10 ile çarpıyorum. Şunu unutmayalım, bir şey daha var ki acayip önemli. Dönümle dekar aynı şeydir. Yani bir dönüm dediğimiz şey aslında bir dekardır. Hemen sana bir şey daha göstermek istiyorum. Bir dönüm dediğimiz şey aslında 1000 metrekaredir.
Aa.
Çok fazla çıkar. O yüzden hemen direkt metrekareye çevirmeyi ben tercih ediyorum.
Muhammed Emin annesi Ayşenur Hanım'la beraber izliyormuş hocam. Annesi de not alıyormuş. Beraber aralarında tartışma çıkmış.
Hoş geldiniz Ayşenur Hanım. Hoş geldiniz. Sizin de dersimize şerefler getirdiniz efendim diyoruz ve dersimize devam ediyoruz. Velileri görünce tabii birazcık böyle davranıyor.
<laughs> Hocam veli toplantısı niye yapmıyorsunuz?
170.
Niye bizi şikayet etmiyorsunuz? Bizi çok mu seviyorsunuz?
Evladım <laughs> niye şikayet edeyim oğlum?
Niye anne babamıza bizi ispiyonlamıyorsunuz? Niye böyle iyisiniz?
Evladım saçma, öyle bir şey yapmıyoruz. Öyle bir şey yapmıyoruz. Öğretmenleriniz de öyle bir şey yapmıyor. İspiyonlama değil evladım. Bu bilgi verme.
Veli toplantısına her geldiğinde babam kapıyı kırarak açıyor üstüme doğru.
Evet, değil mi? 170 hektar ormanlık alan dediğimiz şey aslında nedir? Gel seninle beraber onlara bakalım. Ama Tonguç Erhan benim, sana bir şey göstermek istiyorum. Gerçekten herkesin takıldığı bir şey bu. Yani ben bir dağ var, tamam mı? Bu dağa çıkmak istiyorum. Mesela diyelim ki bu dağda her bir adımda işte bir sürü adım var. Hani şöyle bir Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba diye gidiyordu ya Tonguç Erhan benim.
Evet hocam.
Şimdi ben bu dağı böyle düşünürsem her bir basamakta aslında bir tane sıfırdan kurtulmalıyım. Mesela diyelim ki ben burada şöyle bir sayayım, tamam mı?
Oo.
808 milyon. Aman Allah.
Oo.
Şimdi bak, alan ölçme birimi kilometre kare, hektometre kare, ondan sonra bilmem ne bilmem ne falan filan diye gidiyordu. Şimdi metrekareleri metrekare boş verelim. 8 milyonu demeyelim buraya. Birazcık daha değiştiriyorum. Çok pardon. Hemen şöyle yapayım. Hemen şöyle bir dağda Tonguç herhalde. Ben yukarı doğru çıkarken dağda <clears throat> aslında ağırlıklarımdan kurtulmak zorunda değil miyim Tonguç'um?
Evet hocam.
Mesela bu 6000 olsun, tamam mı? 6000 ise veya 16.000 ise ben bir ağırlığımdan kurtulduğum zaman ben bir yukarı çıktığım zaman ne olurum? 16.000 altındaki bir tane sıfır atarım bak. 1600 ol.
1600.
Bir tane daha çıkarsam ne olurum? 160 oldum değil mi? Bir tane daha çıkarsam ne olur Tonguç Erhan benim? 16 oldum değil mi? Bak.
Evet.
Peki bir tane daha çıkarsam ağırlığım kalmadı ki. Artık kendimden feragat diyorum. Yani küçülmeye başlıyorum.
Aa, zayıflıyorsunuz.
Aynen 1,6 diyorum. Bakar mısın bak?
Aa.
Bak birazcık daha çıkalım. Bir tane daha çıkarsam 0,16 diyorum. Daha da küçüldüm. Bir tane daha çıkarsam Tonguç'um 0,016 diyorum. Bakar mısın ne kadar küçüldüm? İşte aslında sayılarla oynamamız bu kadar. Yani her bir ona bölmede böyle küçülüyoruz. Aşağı doğru giderken de 10'la çarpmada da böyle büyüyoruz. Yani aşağı doğru giderken 0,016, 0,16 oldu, 1,6 oldu, 16 oldu, 160 oldu, 1600 oldu, 16.000 oldu. Yani gittikçe büyüyor. Buraya
İrfan Burak like butonunu kırmış hocam. Selvi İzgüden de bizi pijamayla izliyormuş hocam.
şimdi mükemmelsiniz. Alan ve arazi ölçme birimlerinde şunu unutmayalım. Bir ar dediğimiz şey aslında 100 metrekaredir Tonguç'um. Ne demiştim sana? Şunu da ezberle lütfen. Bir dönüm dediğimiz şey aslında 1000 metrekaredir. Bir ar dediğimiz şey de 100 metrekaredir.
Şimdi hemen seninle birkaç tane soru yapalım. Hektar kaç metrekare demiş. Mesela 10 hektar orman arazimiz yandı, bitti, kül oldu, telef oldu.
Güzel soru. Allah korusun.
Allah korusun. Böyle bir şeyde acaba kaç metrekare olduğunu nasıl anlayacağız? Yani evimize göre nasıl kıyaslayacağız? Mesela evimiz 100 metrekare, 50 metrekare diyelim, sallıyorum. Nasıl kıyaslayacağız? 10 hektarı Tonguç Evladım benim. İlk başta ara çevirelim. Hektarla ar arasındaki ilişki neydi? Bak hektar buradaydı, dekar buradaydı ve ar buradaydı değil mi? Bir, iki basamak aşağı ineceğim. İki defa 10'la çarpacağım. İki defa 10'la çarparsam onun yanına bir, iki tane ekstra sıfır getirdim ve ara çevirdik mi Tonguç'um? Şimdi 1000 arı kaç metrekare eder? Ne yapacağım? Bak arla metrekare arasındaki dönüşte 100 ile çarpmam gerekiyor. Bak 1 100 olmuş, görüyor musun? O zaman 100 çarpmam gerekiyor. 1000'in yanına iki tane daha sıfır koyacağım. Al sana 100.000 oldu. 100.000 metrekareymiş 10 hektar dediğimiz arazi. 250.000 santimetre kare dediğimiz zımbırtı. Hemen bakalım seninle beraber Tonguç'um. Santimetre kareyi ilk başta metrekareye çevirelim. Neydi hemen alan ölçme birimlerinde? Bak milimetre kare vardı, santimetre kare vardı, desimetre kare vardı ve metrekare vardı değil mi? Santimetre kareye çevirirken iki basamak yukarı çıkacak mıyım?
Evet.
Ve her bir basamak yukarı çıkarken karelerde, metrekarelerde yüzer yüzer çıkıyordum. Dikkat et. O zaman bir kere yüze bölmem gerekiyor, bir kere daha yüze bölmem gerekiyor. Bir kere bölünce bunlar gitti. Bir kere daha bölünce bunlar gitti. 25 metrekare çıktı. 25 metrekare kaç ardır acaba? Metrekareyi ara çevirirken Tonguç abim 100'e bölmem gerekiyor. Bunu 100'e böldüğüm zaman ne olur? 0,25 ar olur. İşte bu kadar basit diyoruz. 1 kilometre kare kaç metrekare? Şimdi Tonguç Eren Bey'im hemen senle şu şeyi hatırlıyor musun? Hemen şu şeyi çizmek istiyorum sana. Kamile halam damda.
Mehmet dayım camda, merhaba merhaba.
Harika. Kamile halam damda. Mehmet dayım camda. Merhaba merhaba diyoruz. Peki Tonguç Eren Bey'im karelerde ne yapıyorduk? Yüzer yüzer yapıyorduk değil mi? Kilometre kareyi metrekareye çevirelim. 1, 2, 3 tane. 3 defa yüzde çarpmam gerekiyor. 3 defa yüzde çarparsam ben ne olur bunu? Bir tane çarptım. Bir defa daha çarptım. Bir defa daha çarptım. 1 milyon metrekare oldu. 1 milyon metrekareyi hektara çevirmem gerekiyor. Hektar dediğimiz şeye çevirirken Tonguç Eren Bey'im ne yapmam gerekiyor? İlk başta metrekareyi ara çevirmem gerekiyor. Metrekare ara gelirse ne olur Tonguç Eren Bey'im? Metrekare ara döndürülürse 100'e bölmem gerekiyor. Çat çut götürdüğün zaman 10.000 ar oldu. 10.000 ar kaç hektardır? Hemen bunun içinde şeyimizi çiziyorum. Hektar, dekar ve ar. Biliyorum çok fazla basamaklı ama yapabiliyoruz ya. Bu çok da zor değil görünüyor. 3 basamak yukarı çıkacağım. Pardon, 2 basamak yukarı çıkacağım. Her bir birimde 10'a bölmem gerekiyor. Çünkü kareler yok üzerinde. Kareler olsaydı 100'e bölürdüm. O zaman bir kere böldüm bu gitti. Bir kere böldüm bu gitti. O zaman 100 hektarmış 1 kilometre kare. İşte bunun gibi karışık işlemleri yapabileceğiz Tonguç Eren Bey.
Hemen seninle birkaç tane soru yapalım mı?
Yapalım hocam.
Yukarıda 3 köy ağasının. Bakar mısın? Hemen bu soruyu doğru cevaplayan arkadaşlarımızı hemen yazalım Tonguç Erhan benim, süpersin. Yukarıda 3 köy ağasında bulunan arazinin ölçüleri verilmiştir. Abdi Ağa, Bilo Ağa, Mahmut Ağa. Devlet her bir dönüm arazi başına, hani diyor saçma Allah Allah.
Faşo.
Her bir dönüm arazi başına 20 TL prim vereceğine göre demiş. En fazla prim oluyor. Ya adamın arazisi var, bir de prim oluyor. Maşallah devlet. Yani niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Neyse, vereceğine göre en fazla prim olacak Ağa kaç TL alacaktır? Tamam, hemen bakalım. 15,160 dekar. Ya bir kere şunu unutmayalım Tonguç'um. Dönüm başına, bak bir dönüm başına ya dekarla dönüm aynı şey değil miydi Allah'ını seversen?
Evet hocam.
O zaman bir OA'da 1600 pardon 160 dönüm yok mu zaten? Çünkü dekarla dönüm aynı şeydi zaten. O zaman 160 dönüm var bir OA'da. O zaman her bir şey başına 20 TL alacaksa 160 çarpı 20'den Tonguç Erhan 3200 TL
Hocam saniyede 7814 yorum geliyor.
3200 TL prim alacak bu arkadaş. Bilo Ağa 3200 TL aldı. Mahmut Ağa'ya baktığımız zaman Mahmut Ağa'yı da kırmızıyla yazalım.
Herkes yanlış cevap gönderiyor hocam. Mahva.
900 R dediğimiz şey aslında kaç metrekare, hemen onu yazalım. Veya dekara çevirelim. Dekar zaten şeydi değil mi? Hemen burada şöyle bir şey vardı. R, dekar değil mi? Dekarla dönüm aynı şeydi. Bir basamak yukarı çıkartacağım. O zaman bunu atıyorum. O zaman 90 dönüm. Yani 90 dekar ve yani 90 dönüm. O zaman 90 çarpı 20 yaparaktan 1800 TL'de buna gitmedi mi Tonguç Erhan Bey'im?
Evet hocam.
Hemen Tonguç Erhan Bey'im senle beraber turuncuyla da Abdi Ağa'yı hesaplayalım. 15,4 hektar. Hektar neresiydi aslında? Hemen şurasıydı hektar. Hektardan ilk başta dekara çevirelim. Dekar zaten dönümdü. O zaman bir basamak aşağı ineceğim. O zaman aşağı inerken büyüteceğim. 154 dekar diyeceğim Tonguç Erhan Bey'im. 154 dekar 154 dönüm Tonguç Erhan Bey'im. 154'ü de Tonguç 20 ile çarptığımız zaman zaten 3200'den daha az bir şey çıkıyor gördüğün gibi. Dolayısıyla hatta bunun en fazla olduğunu görerekten 3200 TL alacak A olduğunu söyleyebilirim. Yani Bilo A, yaşasın Bilo A diyoruz. Muhteşem.
Esra Nur Türker bildi hocam.
Esra Nur mu?
Esra Nur Türker.
Esra Nur Türker. Bravo diyorum arkadaşımızı. Gerçekten de şu anda Türkiye'nin en ünlü 7. sınıfı oldu. O zaman seninle beraber arazi ölçme biriminde hektarı, dekarı, arı gördük ve birbirine çevirmede çarpı 10 bölü 10 kuralını gördük. Ve bir arın 100 metrekare olduğunu, bir dönümün, burayı bir daha yazmak istiyorum. Bir dönümün 1000 metrekare olduğunu gördük Tonguç Erhan. Hemen sana programımızı ver bakalım Tonguç'um. Gerçek hayat problemini de yapmış olduk. Şimdi 6. sınıfta alan arazi ölçme biriminden soru çözdük seninle beraber. Hemen taktik kitabımızı açalım Tonguç'um. Sayfa 126'yı açıyoruz. Sayfa 126'da test 26 yapmanızı istiyorum. Alan arazi ölçme birimlerinden. Hadi bakalım şimdi Tonguç Erhan Bey. Zoru Bankası'na bakıyoruz. Zoru Bankası'nda da sayfa 128'i açmanızı istiyorum. Sayfa 128 dediğimiz sayfada da test 24'ü yapmanızı istiyorum. Alan ve arazi ölçme birimlerinden. İkisi de var bu testin içinde, merak etme. Aynı zamanda Tonguç'um Dinamo Yeni Nesil Beceri Temelli Soru Bankamızda da arazi ölçme problemlerinde hemen bak burada alan ölçme problemlerinden dikkat edersen test 59, test 60 ve test buradaki sayfa 152'deki yazılıya hazırlanalım kısımlarını yapabilirsin Tonguç Erhan Bey'im.
Dynamo.
0'dan 6'ya sayısaldan da Tonguç Erhan Bey'im. Hemen sana son ödevim zaten bu. Sayfa 74-75. Zaten bunu yapmıştık. Tekrar ediyoruz bu arada Tonguç Erhan Bey'im. Çünkü EBA'da da aynı programın tekrarı var. Biz de onu tekrar etmeye başladık. Dolayısıyla sayfa 74 ve 75'i yapabilirsin. Hadi bakalım şimdiden başarılar. Şimdi soru çözümüne geçelim bakalım.
Bugün sizinle 6. sınıfın olmazsa olmazı, 6. sınıfın iskeleti, 6. sınıfın en önemli konusu olan arazi ölçme birimlerinden sorular çözeceğiz. Arlar, dekarlar, hektarlar, kilometre kareler havada uçuşacak. Haydi gelin sizinle bunları biraz hatırlayalım. Ormanlık alan, tarla gibi arazilerin alanları arazi ölçme birimleriyle de ifade edilebilir. Arazi ölçüleri ar, dekar, hektar. Neydi? Yukarıda hektar vardı. Biraz altında ne vardı? Dekar. Onun da altında ne vardı? Ar. Bir, ne yapıyorsunuz? Bir dağcıyı düşünün. Yukarı çıktıkça ne yapıyor? Bölüyor. Aşağı indikçe ne yapıyor? Çarpıyor. Biz de ona göre yukarı çıktıkça sıfırları sadeleştireceğiz. Aşağı indikçe sıfır atacağız. Haydi bakalım, gerçekten öyle mi? 1 hektar 10 dekardır diyor. Hektardan dekara indiniz, 10'la çarptınız. Evet doğru. Hektardan ara indiniz, buradan buraya indiniz. Bakın kaç basamak iniyorsun? Haydi zıplayalım sizinle. Hektardan dekara 10. Buradan buraya bir tane daha 10. O zaman 100. Gayet doğru ve yerinde. 1 ar 1 bölü 10 dekar. Aman Allah'ım. Yukarı çıkan bir kişi ne yapıyordu? 10'a bölüyordu. Evet doğru. 1 bölü 100 hektar diyor. Evet, buradan buraya da giderken ne yapması gerekiyor? 2 basamak çıkmak zorunda kalan bir dağcının yapması gereken 100'e bölmektir. Burayı tuttuk aklımızda. Haydi gelelim sorumuza. Kocaeli ilimizin Gebze ilçesinde bulunan Yüksek Teknoloji Enstitüsü 4520 dönümlük. Aa, dönüm neydi? Bakın dönüm neymiş? 1 dekar. 1 dekar. O zaman 4520 elimizde ne var? Dekar. Da, D, A, A. O zaman ne yapacağım? Bir birim yukarıya çıkacağım buradan. Dekardan hektara çıkarken dağcı yorgun ve ne yapması gerekiyor? Bir tane sıfırını atması gerekiyor. Oradan da ne geldi cevabımız? 450 hektar. Var mı beyler? Herkes burada mı? Şükrü, Burak, Mustafa, Bera. Bera G mi? Bera kafayı Şaşırdın herhalde Bera. Ben bile şaşırdım bak. Devam ediyorum. Ondan sonra Mehmet Çağlayan B. Herkes B. Aman Allah'ım nasıl bir soru çözmüşüm ben. Geçiyorum. Tebrikler arkadaşlar. İyi anlıyorsunuz. Bravo. Bir dönüm araziyi 4 kardeş. 4 tane 4 maşallah. Eşit şekilde paylaşıyor ve sadece bir arazinin sadece biri arazinin. Tembelleri görüyor musunuz? Bakın. Üçü bir şey ekmemiş. Sadece eke eke ne yapmış? Bir tanesi o da garibim ne yapmış? Yarısına buğday ekmiş. Kalan arazi boş olduğuna göre bütün arazinin kaç metrekaresi boş kalmıştır? Evet, cevaplar havada uçuşsun. Bekliyorum burada. Bakın öncelikle bir dönüm. Hemen bir dönüm mü? Bir dönüm neydi? Sizin için hatırlayalım. Bir dönüm arkadaşlar 1000 metrekareydi. Bu benim olmazsa olmazım. Bunu odana az, sabah kalkınca aç karına, akşam yatmadan önce orada da aç karına bak. Bir dönüm neye eşitmiş? 1000 metrekare eşitmiş değil mi? Kalan arazi boş olduğuna göre bütün arazinin metrekaresi. Önce ben bunu ne yapayım? Bu tembel kardeşler arasında böleyim. 1000'i 4'e böldüm. Buradan ne oldu? 250 mi oldu? Bu tembel arkadaşlarımızdan birisi de zaten hani biri çalışkan ama o da yarısını ekiyor. O zaman ne yapalım? 250'yi de 2'ye bölelim. Buradan kaç geldi? 125. Tamamı kaçtı? 1000 metrekare. 1000'den 125 çıkartırsanız cevaplar nerede? B, B mi diyorsunuz? Bakalım başka ne diyen var? D'ler, Belya. Belya ne değişik isim. Büşra Öner. Okur musunuz? Ne adımı oku? Üffet Koç, C şıkkı. Arkadaşlar bravo Üffet. Üffet ismini yazıyorum. Bir de sana şöyle güzel bir kalp yapalım. Bravo, C şıkkı. Değişik bir isimmiş. Gelelim diğer sorumuza. Ağaçlandırma çalışması yapılan 1200 hektarlık bir arazinin 1/4'üne nedir bu dörtlerden çektiğim? Sürekli 4'e mi böleceğim? 1200 hektarlık bir arazinin 1/4'üne fidanlar dikilmiştir. Ağaçlandırmak üzere kalan bölge kaç kilometredir? Yani fidan ağaç, yani neyse geri kalan demek istiyor arkadaşlar. Fidan mı? O zaman biz ne yapalım? 1200'ün 1/4'ünü bulmak için çeyreği demektir. 4'e bölüyorum 300. Bir geri kalanı değil mi? Bakın buna göre kalan bölge, kalan. 1200'den kaçı çıkartıyorum? 300'ü çıkartıyorum. Bu da bana kaçı verdi? 900. 900 ne ama? Birimi nedir? Hektar. Allah'ım gene mi hektar? 900 hektar. Haydi sizinle aşağı inelim. Aşağı inelim. Bakın bilmeniz gereken bir şey vardı. Bir önceki soruda da size hatta öğrettim. 1 dekar da a eşittir 1000 metrekare. O zaman hektardan ben nereye ineyim? Da dekara ineyim değil mi? Arkadaşlar aşağı inerken dağcımız güçlü, kuvvetli. Hemen bir tane sıfır alıyor yanına. Ne oluyor? Buradan arkadaşlarım 9000 oluyor. Bir de buradan biz nereye geçelim? Nereye geçelim? Metrekareye geçmek istiyorsak. Bakın 9 metrekareye geçmek istiyorsak biz ne yapacağız? Sonuna 3 tane daha sıfır attık. Ama bu neyin birimi? Metrekare. Aman Allah'ım. Soru durmak bilmiyor. Kilometre kare diyor. Yukarı çık diyor.
Çıkalım o zaman. Yukarı çıkmadan önce cevaplara bakıyorum. B, C. Bakalım bir saniye kimler bilmiş? A'lar var. A, büyük A'lar. Hazal. Bayağı abartmış. Bravo Hazal. Şimdi bakıyorum burada. 9000 metrekare ya. Hemen yazıyorum. 1 kilometre nedir? 1000 metredir. Kaç tane sıfır var? 3 tane. Metrekareye geçince kaç tane sıfır olacak? 6 tane. 3, 4, 5, 6. 6 tane sıfır. Yukarı mı çıkıyorsun? Evet, dağcımız yorgun, dağcımız yıpranmış. O zaman 6 tane sıfırı ne yapalım? Atalım ve buradan ne gelsin? 9 kilometre kare. 90 mı? Hatice D mi? Göktürk B mi? Yok mu A? Evet, Erkan A, Sadık A, Hazal A. Bravo. Bravo arkadaşlar. Erstyle. Doğru. Ve gelelim diğer sorumuza. Hüseyin Ağa. 1 hektar. 1 hektar. Bakın hektar şurada. Altında dekar var. Onun da altında ar var. Aşağı iniyorsan yüklen, omzuna al. Aşağıda aşağı inerken ne oluyordu? Sıfır atıyorduk. Şimdi bakalım. 2 arlık. Aman Allah'ım. 2 ar küçücük. Arlık parsellere ayırıyor ama yarısını ayırıyor arkadaşlar. Hüseyin Ağa parsellere ayırdığı kısmı ekip biçecektir. Her parsel için ekim masrafı 50 TL, hasat giderleri ise 75 TL. Yani şunun bir tanesi için bakın. Bakın bunun bir tanesi için 50 artı 75'ten kaç para harcıyoruz? 125 TL. Ama burada kaç tane parsel var? 1 hektar diyor. Burada da ne dedi? Bir ar mı dedi? Arkadaşlarım hektarı ben nereye çevireyim hemen? Ara çevirelim. Bakalım. Bir kere indim 10'la çarp. Bir daha indim 10'la çarp. Kaçla çarpıyorsun? 100'le. 100'le çarpıyorum o zaman. 1 hektar kaçtır? 100 ardır. Peki ben bunun hepsini mi kullandım? Hayır. Yarısını. Soru vermiş bak, yarısını. O zaman 2'ye böldüm. Buradan kaç geldi? 50 ar mı geldi? 50 ar geldiğine göre canlarım ben ne yapayım? 50 arı da ne yapmış? 2 arlık parsellere ayırmış. Durmuyor. O zaman kaç tane parsel olur? 50'yi 2'ye böldük. 25 parsel. 25 parsel. Kolay. 25'te de neyi çarpalım canlarım? Her bir parsele biraz önce ne demiştik? 125 TL. Aman Allah'ım, 125'te 25'i çarpacağız. Haydi çarpalım. Bu yolculuk acı dolu olacak ama çarpacağız tabii ki. 5'te 5'i çarptım 25. 5'te 2'yi çarptım 10. Elde var 2 idi. 5'te 1'i çarptım 5. Bir tane 6. Şöyle 625'i yazayım buraya. Bir yana kaydırarak 2 ile 5'i çarptım 10. 2 ile 2'yi çarptım 4. Bir de elde 5. Arkasından da 2 ile 1'i çarptım. Buradan yazdık. Toplarsak ne oldu? 5, 2, 1, 3. Var mı cevap? Var mı cevap? Üşenmeyip bulanlar kimler? Çınar, Çan, Günenç. Bakıyorum. Bera, Taycan, Taydaş. Arkadaşlar soru yapanlar da hepsi yani 3 tane 4 tane isme sahip. Bu ne böyle? Evet var. Kim var? Benan 2 harfli. <laughs> Bravo. Arkadaşlarım cevabımız 3125'ti. Ve geliyorum o beklenen inanılmaz soruya. Ödüllü soru kimler yapacak? Yorumlarda gözlerimle bakacağım.